Evet ama işte şey daha kapsamlısını bu işi yapmak lazım. Ya ne var ya? Ya yine mi geldin sen? Yürü, yürü, yürü. Bırak. Bırak. Bırak tamam sakinim ben. Buna yok. Hiçbir şey yok buna. Yok.
Ne yaptın o?
Hayır yok. Yok buna acı su bile vermeyeceksin ya.
Ya niye abi o hep yazdırıyor abi.
Buna gitti. Yok bitti. He ben onu diyorum yazdırıyor. Ben tanımıyorum ki ben bunu.
Ben senin adını söylüyor hep abi.
Yapma ya.
Abi ben onu borç da verdim ya.
Para mı verdin? Ne diyorsun?
Borç verdim abi ya. 150 lira bana ona para verdim abi ya.
100 ne? Kasadan mı verdin?
Yük kasadan abi.
Kasadan mı verdin?
Ah be abi. Abi.
Ah be Edip be.
Ah be abi ya.
Ah be Edip be.
Benden mi keseceksin abi onu?
He sen ne keseceksin? Kendimden mi keseceğim?
Abi ah be abi.
Ah be Edip.
Ah be abi.
Ha? Ah.
Kaç haftalık gidecek? 2, 3.
3.
Ah be abi.
Ah be Edip ah.
Ah be abi.
<laughs> Tabii tabii.
Ah be abi. Bu sodayı da bana yaz abi. Ah be abi.
<laughs>